Ben Yakın Doğu İlkokulu Müdür Muavini Bekir Hıncal. Okulun açılışından beri bu görevi sürdürmekteyim. Okulumuzun esas amacı çağımıza uygun, geleceğe yatkın ve geleceği tanıyabilen insanlar yetiştirmek eğitimde temel hedefimiz olmuştur. Çok küçük bir sayıyla başlamış olduğumuz okulumuzu çok kısa bir sürede göstermiş eğitimde göstermiş olduğumuz başarı ve her yıl gelişmekte olan programlarımız sayesinde okulumuz büyük bir ilgiyle bugünkü duruma gelmiştir. Biz okulumuzda sınıf öğretimi haricinde sosyal faaliyetlere de çok önem vermekteyiz. Bu sayede çocuklarımızın sosyal gelişimi, topluma uyum sağlama yönünde büyük katkılarımız olduğuna inanıyoruz. Okulumuz bu bakımdan bizim yetiştirdiğimiz çocuklar daha sonra gittikleri okullarda uyum sağlamada hiçbir sorun yaşamamaktadırlar. Okulumuzu görmek isteyen gelir. Bugün örnek bir okul olduğumuzu iddia ediyoruz. Kıbrıs Türk eğitimine de büyük oranda da katkıda bulunduğumuzu e, iddia ediyoruz ve arzu edenler gelip okulumuzu yerinde görebilir.